Abi ben sana iki gündür ulaşmaya çalışıyorum. Bir telefon sıkıntısı dolayı ulaşamadım da. Abi ben şimdi iki gün önce eğlence parkına girmiştim. Arabaları falan patlatıp kaçırıyordum işte. Bir tane adam var. Arabasını çaldım. Geldi sevgilisiyle bana küfür.
Aynen.
Kardeşim peki bir şey diyeceğim. Kolunuz var mı peki?
Aynen.
Sevgilinle birlikte ikinizin kolu var mı? Çok merak ettim ya. Oynarsınız oynamazsınız.
Bırak. <laughs> Ölsünler.
Abo bunlar ne? Olsun. Özür dilerim arkadaşlar.
Tamam.
Hakkınızı helal edin valla.
Tamam. Kardeşlerim öncelikle hepinize selamünaleyküm. Hepiniz adamsınız. Harbi bak. Harbi hepiniz adamsınız. İyi ki varsınız. beş yüz bin abone olduk. Sizleri çok seviyorum. Yani sizi çok güzel bir videoyla baş başa bırakmadan önce beş yüz bin abonede ne demiştim abi ben? İki hesabı olmayan kardeşimize destansı gösteriş hesap vereceğim. E biliyorsunuz P U B G Mobile ile hesap almak, satmak falan yasak. Ama ben bunu altı yedi ay önce size söz verdiğim için ve bende olan, yani bende olan hesaplar boşta durduğu için boşta dur yani boşta duracağına dedim iki kardeşime vereyim, hiç değilse oyun oynasınlar. Ben de boş boş durmasın dedim. Ve bunların sözünü size vermiştim. Şimdi ee, şöyle bir şey yaparız arkadaşlar. Çekilişe hala katılmayanlar var mı bilmiyorum ama YouTube'da benim videolarıma katıldım yazan arkadaşlar var. Ben de adil olsun ve herkesin gözünün önünde yapmak istediğim için gençler daha detaylı hem yayında yapmayı düşünüyorum bu arada bu çekilişi. Şu an yapmanız gereken tek bir şey var gençler. Instagram şu an sadece buraya koyuyor. Instagram'ıma gidiyorsunuz. Instagram'dan takip ediyorsunuz ve Instagram'dan bana I D'nizi yazıyorsunuz gençler mesaj olarak ve takip ettiğinize karşı hem YouTube'da hem Instagram'da takip ettiğinize karşı S S atıyorsunuz. Bir iki güne paylaşmayı düşünüyorum. Şu an tek şart bu. Instagram'dan takip edip S S atmak ve I D'nizi atmak gençler. Haberiniz olsun. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum canlarım, ciğerlerim. on numara bir video çektik. Daha yeni. İzleyin ve görün. Ey gidi Karadeniz. Melisa mı? Selamünaleyküm Melisa Hanım. Güzelliğinizi neye borçluyuz?
Anneme.
Ya annenin ellerinden öperim. Peki fakka mısınız? Fakka mısınız?
Neyimiz?
Fake misin ya?
Hakka ne ya? Fake, ne fake ya?
Benim ne bileyim fake gibisiniz sanki ya.
Sağ ol, bence de o kadar güzelim. Teşekkürler.
Çok güzelsiniz ya.
Tamam a- yapma hadi.
Tövbe estağfurullah. Nasıl konuşuyorsunuz siz öyle ya? Ya ne yapayım var ya, videodayım diye böyle konuş böyle işte bunların da orası burası ayrı oynuyor. Gerizekalılar. Real'de olsa yüzlerine bakmayacağım, tamam mı? Tipine bir şey, tövbe tövbe, neyse bir şey demiyorum ya.
Devletin şey
Yıkılmam yıkarım buraya. Bu evlatları.
sus ananı öldürürüm şimdi piç.
Selamünaleyküm.
Lan amına koydum
Selamünaleyküm.
Anox gerçek
evladı.
Ne oluyor lan?
misin lan? Dur oğlum. Bir sakin olun.
Anok.
Efendim?
Ya neresi gerçek?
otuz bir yıldır takipçinim abi.
Anox hocam.
Oğlum o lobide ne oluyor lan? Sekrosine istek atıyor, kafayı yiyeceğim.
Abicim videodayım dedikçe istek atıyorsunuz ya.
Selamünaleyküm.
Vallahi deliriyorum. Aleykümselam. <clears throat>
Abi kusura bakma, çok önemli bir şey var.
Söyle abim, söyle.
Abi ben sana iki gündür ulaşmaya çalışıyorum. Bir telefon sıkıntısı dolayı ulaşamadım da. Abi ben şimdi iki gün önce eğlence parkına girmiştim. Arabaları falan patlatıp kaçırıyordum işte. Bir tane adam var. Arabasını çaldım. Geldi sevgilisiyle bana küfür bot falan dedi.
Tamam.
V S at. V S oluyor ya eğlence parkında.
Tamam.
Orada V S attı. Yendi işte şans eseri. Şarjım azaldı. Azalmıştı o zaman.
Tamam.
Abimi çağıracağım falan dedim. Nerede abim falan daha geçiyorlar. İki gündür. Abin nerede, abin nerede falan dediler. İki dakika şunlara emoji falan çeksen abim.
Ekti mi sen de onlar?
Emoji falan çektiler.
Küfür ettiler mi?
Aynen ettiler abi. Bayağı.
Oğlum küfür ettilerse, küfür etmezseler aslında güzel bir video çıkartırız da. Neyse sıkıntı yok abim, çek. Eğer bakarız. Gidi. Sen videoda olduğuma çaktırma, tamam mı? Ben videodayım zaten. Videoda olduğuma çaktırma, gidişata göre haber veririz.
Tamam tamam şak.
Git çek bakayım beni, kimmiş onlar, çok merak ettim.
Tamam abim.
İnşallah tanımazlar. Çek bakayım. Çocuğa kim niye küfür etsin abi ya? Yapmayın şöyle şeyler. Çeksin bakalım. Dur benim iki gözlük nerede? Direkt şuna bir geçiş yapayım ben. Silahları göster. Hmm. <clears throat> Sesimi düzelteyim.
Abi adam bunlar abi. Hala
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum yapan bunlar da Kezban ne diye sana emoji yaptı onu anlamadım.
Ha, abimi çağırdım. Şimdi şimdi
on seviye hesabı var bakayım ya.
emoji, onun emoji abi kötü.
Bunu mu getirdin lan?
Yapmasam da istediğimi yaparım. Sana mı soracağım?
Bu ne lan?
Al işte.
Sevgilisi abi ya hava yapıyor.
Bu ne lan?
Bir dakika az bir susun.
Sevgilisi mi? Ha.
Gariban lan bu.
Kerim ne anlatıyorsun kardeşim?
Aynen.
Bir Allah'ın selamını verdim. Bir geldim mi? Konuşalım mı? Ne oldu? Mevzu ne? Çocuğa ne emoji yapıyorsunuz?
Allah'ın selamı selamıdır. Allah'ın selamı selamıdır. Aleykümselam da bu fakirlikle ben yani yanlış anlama da abimi çağıracağım dedi.
Tam fakirlikle ne alakası?
Bu kadar da beklemiyordum ben.
Tam fakir olduğumu nereden çıkarttın kardeşim?
Hani beni bunlarla
Beni nereden tanıyorsun? Yanıma geldin mi?
<laughs> evet beni bunlarla kıyaslama kardeşim.
Gülüşe bak.
Daha böyle yükseklerle oynayalım biraz daha.
Siz, siz gerçek fakirliği görmek istiyorsanız aynaya bakın abim.
Allah Allah. Ya Rabbim ya oğlum şu oyunda yanına sevgilisini alan böyle erkek oluyor ya, delileniyorum yani.
Yok.
E ne oldu, emoji yapıyorsun? Tam çocuğa ne?
Sen de zengin ol.
Tam bana emoji yap, sıkıntı yok kardeşim benim de çocuğa ne emoji yapıyorsunuz ufacık çocuğa?
Sen de zengin ol. Kardeşim, abicim sen de zengin ol. Sen de yap. Paran varsa oynarsın, yoksa izlersin.
Seni tuvalet kağıdı satın alır.
Ha ha ha. Kesin öyledir ya. Zaten halinizden belli.
Kaç gel gel kardeşim, tamam. Emoji yaparız, sıkıntı yok, gel. Şu Kezban bir de konuşuyor ya.
Yap, yap.
Kezban sen bir daha konuşma o hesapla, tamam mı? Yani bu çocuğa laf edecek kadar güzel bir hesabın yok.
<laughs> Emojilere bak. <laughs> Emojilere bak.
İsme bak. Ağlama. Yapıyoruz işte, ağlama. üç
Ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun abi? Bunlar ne?
dört
Al ben de yapayım sana onu. Al.
beş altı
Al. Aa R P bak bak. R P'lere döndü bak bak bak.
Bu da yedi. Ne pes lan onlar destansı yedi tane. Yap hadi. Bende bitti bu kadar. bir tamam bir. Başka?
Tamam.
iki.
Başka?
Yani sarı mum yani sarı
Ya, tamam ya, tamam ya.
Üç. Kezban'dan yankı yapıyor. Bir de gariban diyor çocuğa. Dört ve
Sana ne?
İnternet oturma odasında internet oturma odasında çekmeyince lavabodan oynuyor.
beş.
Ya sen konuşma be.
Lavabodan mı? Altı. Bir tane daha yaparsa beraber.
Bu hesap
Yedi. Ya, galiba yenildik Royce. Sen başka abilerini çağır. Beni de yendi. Sekiz. <laughs>
Abicim denk değiliz. Lütfen, lütfen denk değiliz. Biraz daha oynayabilecek arkadaşlar getirin bana.
Kardeşim e, illa sana da saplayan birileri çıkar karşına. Tamam ben yapamadım ama illa senin de karşına çıkar daha sağlam birileri.
Gel. Sanmıyorum.
Merak etme, böyle
Hiç sanmıyorum.
sen
Hiç sanmıyorum.
kendine bir şey sanma.
Bu zamana kadar bu zamana kadar çıkmadı.
gel.
Bundan sonra çıkacağını düşünmüyorum.
Aynen aynen. Aynen. Bakayım sizin K D'lerinize bak.
Garibanlığın gözü kör olsun.
Ha,
<laughs>
Denk değiliz
K, K,
Garibanlığın gözü kör olsun.
diyorsun ya yukarı de- denk değiliz diyor- denk değiliz diyorsun ya yukarı bak görürsün.
K D'si neymiş?
Aynen.
Kardeşim peki bir şey diyeceğim. Kolunuz var mı peki?
Aynen.
Sevgilinle birlikte ikinizin kolu var mı? Çok merak ettim ya. Oynarsın oynamazsın.
<laughs>
Kolumuz da var, bacağımız da var, kafamız da var, gözümüz de var.
Oynarız kanka.
Her şeyimiz var.
Elmas tamam oynayabiliriz herhalde. Rütbesi değil ne?
Lan ben bu fakirlerle oyun mu oynayacağım bir de?
Ka- Bak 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 bak.
Yavrucuğum ben bu, ben bu fakirlerle oyun bile oynamam.
Yemeyince yemeyince hemen hemen yemeyince tam oynamazsan oynama. Ya yemeyince gel iddialı oynayalım. beş tane uçak atacağım ben sana. beş bin U C var şu an hesabımda.
Biz kazanırsak ama özür dileyim.
Ha, bu gariban hesabında beş bin U C mi var şimdi?
Kerim biz kazanırsak biz kazanırsak ben bir şey istemiyorum.
Gariban hesabında beş bin.
Royce'a uçak atacak mısın?
Uçak atarım.
Tamam kill yarışı yapacağız tamam mı?
Özür dileyim.
Özür dileyip uçak atacağım.
Ama dengim değilsiniz siz benim. Ben sizinle niye oynayayım ki?
Aa, bak bir şey böyle R yapma, R yapma.
Dengim değilsiniz.
Biz kill yarışında ikimiz sizden çok vurursak Royce'a uçak atacaksın. Mesajda özür dilerim yazacaksın. Kabul mü?
Zengin de, zengin değilsin diyene bak.
Tabii.
Elmas beş.
Kezban.
Kardeşim rank kasmıyorum, bıraktım o yüzden.
Bu Kezban'ın yine internete gitti herhalde.
Ama fark etmez, devam ederiz.
Mikrofonu bozuldu bu kızın, ben anlamadım.
Efendim, buyur.
Sevgilin se, sevgiline de keşke bir hesap alsaydın madem o kadar zenginsin ya Kerem.
Sana ne? Sana mı düştü?
Buyur.
Seni geriyor galiba bunlar.
At kafası.
Dur
<laughs>
Yani benim hesabıma benim hesabıma istediği zaman girip çıkabiliyor zaten.
cebimden
Seni ne ilgilendiriyor bu?
vereyim de
Tam oyn tam
Neden rahatsız oldun?
hesap vereyim.
Neyden rahatsız oldun?
oynuyoruz mu oynamıyoruz mu kill yarışı? Var mı kolunuz?
Oynuyoruz.
Oynayalım. Fark etmez.
Tamam.
Oynuyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Oynayalım.
Tamam, okey. Mikrofonu bir kapatayım. Gençler bunlar var ya tam saplanmalık ya. Yemin ederim bak acayip hoş olacağım. Şunları birazdan saplayayım. Sesim geliyor mu?
Let's fight together.
Burada.
Geliyor.
Good luck, mates.
Nerede benim zaten?
Geliyor geliyor.
Ha. Bu araba kimin? Bu araba kimin?
Araba benim, ne yapacağım?
Sür lan hadi seni. Sür. Hadi. Sür hadi.
Sıkıldım. Yeter artık.
Good luck, mates.
Görüşürüz. Yeter artık, sıkıldım. Her gün her gün.
Aynen.
Senin lafınla arabayı mı süreceğim bir de?
Oğlum bu.
Bot emojilerine bak.
Garibanın lafıyla arabayı mı süreceğim?
Bot emojisi.
Hadi madem madem çok zenginsin kolunda tutulur inşallah kardeşim benim. Royce.
<laughs>
Merak etme. Merak etme.
Komik mi, ne gülüyorsun?
Senin aklın Tamam.
Komik.
Ne kadar kil çalarsan o kadar iyi.
Bu da kimin atladığını bilmiyor. Getirmiş bir de abisini koydu başımıza ya.
I got supplies.
A abisi birazdan sana ne yapacak görürsün sen şimdi.
Gel yanıma.
Ya silah bulamadım silah.
Attım buraya.
Marked a location.
Atlı falan.
Lan attım buraya.
<laughs>
Bota bak ya. Bot.
Lan
Hayır.
Lan oğlum bunlar öldü.
oğlum silah bulamadım ya.
Aynen aynen.
Tamam siz kaybettiniz. Quit atın quit quit.
Bunları kaldırak mı lan?
Çık.
Dur oğlum dur, eşitlik olsun lan. Vallahi acıdım bunları, kaldırayım ben bari bunları.
Vallahi silahım yoktu ya. Silahım olsaydı vallahi vuracaktım.
Hadi.
Silahım yoktu.
Öyle anlam hadi.
Aynen öyle mi olmuş?
Hayır, öyle bak.
Lan silahım yoktu. Vallahi silahım yoktu. Niye inanmıyorsun ki sen?
Ha öyle mi olmuş? Tamam.
Öyleymiş tamam.
Öyle değil akşam oldu. Öyle değil akşam oldu.
He tamam.
Çok komik.
Tamam biz şimdi biz bu garibanı mı izliyoruz ya?
Sende şu bendeki kasktan var mı? Dikenli kask. Bak M iki yüz kırk dokuzunda da var desen, gördün mü?
Var mı? Var.
Hesabım çok iyi değil ama yani ben de destansı gösterişiyorum ama az kaldı yani olacağım.
Aa daha destansı gösterişi değil bu. <laughs> Ay gariban. Tamam fazla konuşma da
Komik olan.
Ezik.
bizi kaldırmaya git artık. Fazla konuşma bizi kaldırmaya git.
Bak. Bak boş yapma, kaldırmam. Boş yapma yani. Şu an arkadaşlar burada videoya ufak bir ara veriyorum. Geçtiğimiz videolarda P U B G Mobile'in yarışçısı Tencent Games bir oyun çıkartmış gençler, hatırlıyorsunuz. Hayatta kalma oyunu Undawn. Bunu oynamıştık. Bir önceki videomda izlemeyenler varsa bir önceki videom gençler izleyebilirsiniz. on beş Haziran'da çıkacak olan Undawn ücretsiz ve Türkçe olacak. Yine hem bilgisayardan hem mobilden hem iPad'den oynayabileceksiniz. Şu an ücretsiz ön kayıt olabiliyorsunuz. Ücretsiz ön kayıt olanlar da gençler iPhone kazanma şansı elde ediyor. Açıklamaya ve yoruma link bıraktım. Biz de biliyorsunuz gençler öncesinde özel erişimle oyuna girmiştik. Oyunu deneyimledik. Şimdi gelin hep birlikte oynadığımız Undawn'ı izleyelim. Geldim geldim. Yardıma geldim. Kardeşlerim vurun. Lan vur lan şuna. Onu ben vurdum. Şunu da vurayım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika mermi değiştireyim. Tamam vur lan şunu. Lan adam ölecek, adam ölecek. Vur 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 vur. Lan vurun. Tamam. Okey bunlara vurduk tamam. Tamam sakin olun, molotofa. Bu bakış açısı da güzelmiş. Lan bomba atmayın artık. Atmayın, beni yakıyoruz. Bombayı rahat olun. Tara. Bir, bir, bir. Lan buna sakın lan. Öleceğim.
Tamam. Geldim. Kafasına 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 kafasına. Her türlü yendik zaten.
Yo, daha maç henüz bitmiş değil.
E tamam kaldır kaldırmazsam ne yapacaksın?
Tamam kaldırmıyorum. Kaldırmıyorum.
Kaldırmazsam ne yapacaksın?
Kaldırmazsan V S atarız Allah Allah. Çok mu zor?
Diyor ve niye ve uçak atacaksın kardeşim, uçak. Uçağına demedik.
Ya uçağını atarım kardeşim. Bir tane uçağdan mı kaçacağım senin? Allah Allah. Ben de sen beni kaldırmazsan ben de uçağını atmıyorum. Hadi bakalım.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Sen şimdi beni kaldırmak mecburiyetindesin.
Yok.
Maç sonuna kadar her şey belli olacak.
Tamam.
Ben orada silah bulamadım. Adam beni vurdu. Beni ilgilendirmiyor. Sen beni kaldırmazsan ben de uçağını göndermem.
Tamam ağlama. Tamam ağlama, ağlama. Tamam yalvar biraz, kaldıracağım, yalvar.
Yo niye yalvarayım kardeşim, Allah Allah.
Tamam çok yalvardın, hadi
I'm
Kaldırmak zorundasın
kaldırıyorum.
recalling a teammate.
tabii ki.
A teammate.
Tamam çok yalvardın, hadi kaldırıyorum hadi.
Tam gözü kapalı vurdu galiba.
<laughs> Yo ya, yalvardın diyor bana, Allah'ım ya.
Thanks. Thanks.
Garibana bak. <laughs> Allah Allah.
Ne diyorsun abi?
Boş yapıyormuş da.
Eğer delikanlıysa zaten verdiği sözü tutar. Eğer fazla kiralarsak uçağını atar zaten. Öyle hesabıyla hava atmaya benzemiyor zaten bu oyun oynamak.
Hesabım var ki atıyorum. Senin de hesabın olsun sen de at. Allah Allah.
Biraz da kolun olsun o zaman. Beni geçmeye çalış hadi.
Allah gören de sanki kaç tane kilim var.
Ezik maymun.
Hayır.
Gören de iki tane kili var sadece.
Tamam.
Bir kill de ben aldım. Güzel.
Abi ben bir kille dolaşıyorum.
Oğlum killimiz az ha. Vurmamız lazım biraz. Bu adamlar nerede?
Bunların killerini çalalım biraz. Gel gel. Gel gel. Şunlar, bunlar canını atarsın, biz de vuralım, kill çalalım bari gel.
Sen benden kill çalabileceğini düşünüyor musun? Adamsın Royce, çok iyisin. Tamam güzel güzel. Bir kill aldık.
Ancak, ancak bot vurursunuz zaten.
Güzel.
Ancak bot vurursunuz.
Nereden biliyorsun bot olduğunu?
Botsunuz çünkü siz de botsunuz. Sizden, sizden biliyorum.
Çok iyisin, çok iyisin.
Awesome.
İsimlere bakar mısın?
Çok iyisin.
Thanks.
Kesin şunları bunların var ya, açlıktan ağızları bile kokuyordur.
Bak abi
Aa aldım sesleri, aldım sesleri Royce.
alayım da senin. Al al. Geldim abim. Bak.
Yürü yürü, killerini çalalım yürü. Bunlar canını atsın da biz vuralım.
Geldim ben.
Gördüm burada bayağı bir kalabalık Royce, yardım etmen lazım buraya.
Bırak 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 ölsünler bırak. <laughs> Ölsünler.
Tamam.
Bak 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 hop hop tuttun mu öldüm.
Bu da mı bot?
Tuttum.
Bu da mı bot?
Adam abi vuruyor ama ya. Adam vuruyor adam.
Bak şu an oldum bak.
Sen vurabiliyorsan zaten bottur.
Bak öldüm şu an, hop hop.
Kesin oyuna yeni başlamıştır kesin. Oyuna kesin yeni başlamıştır.
Lan bu adamın silahları falan iyi lan adam.
Yeni başladım kardeşim, size mi?
Sabahtan beri adam vuruyor, ben vurunca bot oluyor değil mi?
Aynen.
Bak zenginleri vuruyorum bak
Bak adam
Oyun,
bak.
oyunum kastı ya.
filmimi çalacaksın yoksa sen.
Şimdi değil mi kardeşim, bırak bırak.
Bak bak benim killerimi çalmaya çalışıyor bak bak.
Bot bot.
Kezban. Hadi git de böyle lan hadi git de böyle. Git git hadi git.
Hop.
Lan adam dışarıdaymış.
<laughs>
Awesome.
Şimdi seni kaldırmasak ne yap?
Düştün mü elime?
Aa, bırak şimdi onu bana.
Bot.
<laughs>
Şu kızın ağzına meze olduk ya.
Bot.
Ekran kapandı ekran. Ekran kapanmasaydı görürdün sen.
Thank you.
Kesin öyledir aynen. Aynen. <laughs>
Şarj uyarısı geldi, şarj uyarısı.
Bir de eline pompalı almış adamın üstüne gidiyor.
Hep öyle oluyor zaten. Hep öyle oluyor zaten. Hep öyle oluyor.
Ezik.
Aa son bir kişi kalmış. Roş onu vurmamız lazım. İnşallah. Lan.
Ha? Onu kendim patlattım lan.
Kendini patlattı, kendini patlattı.
Onu pat
<laughs>
onu patlatacaktım kendim patlattım. Kendim patlattım.
Alanı öldür bu. Kaç kaç kaç.
Aşkım beni kurtarsana ya.
Aşkım beni kurtarsana ya.
Molotofu Molotof atayım mı abi?
Atma bırak atma. L katını düşürmeye gerek yok buna.
Atma bırak atma. L katını düşürmeye gerek yok.
Thank you. Thank you.
Deporlar sizi. Bamban yerim. Botların yüzünden.
Baksana Kezban, Kezban'dan yankı yapıyor.
Ölürsün inşallah orada.
Daha mikrofon yok.
Kezban'dan yankı yapıyor. Lan bilmiyorum.
Sana ne?
Sus gebeş kaplumbağa.
Seni ilgilendirmiyor kardeşim.
Gebeş kaplumbağa mı?
Seni ilgilendirmiyor.
Arkadaşın oyuna giremiyorum. Tamam kanka sensin.
İnterneti köyden mi çekiyorsun kardeşim? Sesin sesin çok net geliyor da. İnterneti köyden mi çekiyorsun sanırım.
Kitim de yok.
Bende de bir tane kaldı ya. Gel onu da sana vereyim gel. Hatta alana girelim, alanda vereyim ben sana hemen.
Yok yok gel.
Royce onu bulalım hemen.
Girdim galiba.
Tekerlerini pat.
Aha.
Aha.
Allah.
Hadi bakalım.
Aha.
Victory belongs to us.
Şimdi kazandı.
Oğlum inşallah kilimiz çoktur bundan lan. Boşu uçak atmayalım.
Yine göreyim sizi ya. Yine göreyim sizi ya.
Çık.
Aa M V P'yim. Bir dakika. dört. üç killeri var bizim yedi kill.
Üç kere bizim
Tamam. Tamam.
Ama
Kerim at kardeşim. At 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 at.
Yani şimdi böyle söyleyeyim ben sana peşin peşin söyleyeyim kardeşim, kusura bakma.
Kardeşim peşin peşin uçağa bir at hadi peşin peşin.
Bizi geç kaldırdın. Hayır. Bizi geç kaldırdın. Ben şimdi uçağı öyle hemen babamın ayrı uçak göndermem. Sen beni bir kere geç kaldırdın kardeşim. Oyundaki
Bir şey diyebilir
Lan
adamlar öldükten
miyim?
oğlum ben seni kaldırtan lan ben seni kaldıran hiç adam vurmadım.
sonra sen beni kaldırdın. Beni ilgilendirmiyor.
Sıfır kildim.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Vuraydın. Vuraydın Allah Allah.
otuz F P S'im beni oyundan attı. Atmasına rağmen sizin toplamınız kadar benim kilim yok.
Versus atalım.
V S
Ya ben
Pardon pardon.
atarız, problem değil.
Sizin toplam toplamınızdan fazla.
ben ben V S M S atmam abicim. Uçağa at öyle V S atarız.
Atmıyorum kardeşim.
İlk sözünü tut.
Niye? Çünkü siz beni geç kaldırdınız ve beni oyaladınız.
Sözünü tut. Bak ma madem V S istiyorsun sözünü tut kardeşim. Sözünü tut. Seri seri.
Aha bak bak.
Tutmuyorum kardeşim sözümü. Allah Allah. Sözümü tutmak zorunda mıyım ben? Allah Allah.
Ya iyi ki bir destansı gösteriş havalara bak oğlum, sen ne kadar egolu bir insansın ya böyle ya.
Yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Atsana uçağına oğlum.
Seni, seni ne, seni ne kadar ilgilendiriyor benim egolu olup olmamam?
Tam uçağına at çocuğun, çocuğunu uçağına at.
Hayır, seni geren, hayır, seni geren şey ne? Atmıyorum kardeşim, zorla mı? Yani gelip burada hem bize artistlik yapıyorsunuz. Yok abimi çağıracağım, yok onu çağıracağım, yok. Çağırdığı abisine baksana.
Sen demedin mi?
O da ondan Şaban.
Sen demedin mi?
<laughs>
Sen gülme.
Şuraya bak.
İkisi birbirinden fakir.
Lan. Lan ne oluyor?
Bu emoji,
Ne oldu lan?
Aşkım, gördün mü botun yaptığını gördün mü?
bu emoji gördün mü?
Ana. Aşkım botun ne yaptığını gördün mü? Bak bak bir daha yaptı bak.
Evet. Bu fakirden bu nasıl çıktı?
Bota bak.
Devler gelir, devler gider, bir dev kalır, o da Anox.
Belki bu tek vardır. Belki bu tek vardır.
Sapla.
Belki. Belki bu tek vardır.
Hadi yap hadi.
Belki bu tek vardır. Başka demo ananı satayım.
Hadi.
<laughs>
Ne oldu?
Ne lan? Sanırsam kazanırım. Yenerim bence ya. Yani iyi Metin Bot'taki şeyler almış.
Tamam yener. Hadi, hadi yener.
Ay.
Gelin V S gelin.
Ay.
Yer mi?
Hadi çek bakalım firavunu.
Oha.
Uy.
Ay.
Sapla.
Abo bunlar ne?
Hadi.
Abi. Asıl şey çekmeye hazır mısın abi?
Ay. Aşkım görüyor musun bunları?
Evet.
Ananı satayım. Al siktir.
Bir gö-
<laughs>
Belki bir gözü kördür.
Ananı
Diğer gözünü de kapatsın.
Oha.
Şimdi çerçeveye bak, çerçeveye.
Lan.
Bak bak hop hop tut tut tut.
Ya ne çerçevede ne olabilir ki? <laughs> Siktir.
Siktir.
Lan. Aga ben kaçıyorum.
Oha bu ne?
Ben kaçıyorum.
Bekle bekle nereye? beş yüz destansı almaya da çok az kaldı ha. Hani beş yüz.
Hayır. Abi bu ne? Ananı satayım. Lan ben ne?
Bize dalga geçmişler resmen.
Şimdi ö-
Bizi dalga
özür dileyecek misin
Lan la-
geçmişler resmen.
dilemeyecek misin?
Daha bir uçak atma.
Özür dileyecek misin dilemeyecek misin?
Kerim adam olsaydın uçağa atardın
Özür dile.
kanka beni eklesene.
oğlum.
Gel siktir.
Kanka beni eklesene ya.
Tövbe tövbe ağzım bozuldu. Seni nerede ekleyeceğim oğlum ben?
Özür dileyecek misin, dilemeyecek
Bak istek gönderdim sana. İsteğimi kabul eder misin?
Tamam sen şu çocuğun bir sözünü ver.
Beraber seninle oynarız.
Çocuğa uçan at. Özür dile çocuk.
Onu atarız, onu atarız. Şu anda ucam yok. Şu anda ucam yok. Yüklediğim miktarda atarım. Sözüm söz.
Tamam özür dile o zaman çocuktan.
Beni eklesen yeter ki.
Küfür ettiğin için.
Yeter ki sen beni ekle.
Tamam özür dile çocuktan.
Niye özür dileyim kardeşim ya? Yapmışız bir hata ama hani özür de dilemem.
Tamam kardeşim. Zaten şu an kendinizi izlersiniz YouTube'dan.
Ne?
YouTube'dan diyorum kendinizi izlersiniz.
Ana. Sen şimdi bizi YouTube'a mı yükledin?
He şimdi yükledim.
misin?
Şimdi nasıl yükleyeyim ben seni YouTube'a? Daha video videoda olduğum için yani atacağım.
Ana. Şimdi bir rezil olduk.
Devler gelir, devler gider, bir dev kalır, o da Anox.
Adamsın Royce.
E şimdi biz ne olduk şimdi biz?
Şimdi siz ne oldunuz?
Kanka biz seninle biz seninle ayrı lobiye geçip konuşalım mı?
Siz YouTube'da meze oldunuz.
Benim arkadaşlık isteğimi kabul et. Biz seninle konuşalım mı baş başa?
Po- Poşet oldunuz.
Ne konuşacağız?
Yani helal, helallik isteyelim senden.
Tamam kardeşim helalliğe gerek yok.
Biraz
Benim hakkım helal olsun. Sen çocuktan özrünü dile. Eyvallah.
Royce kardeşim hakkını helal et. Yani bilmiyorduk böyle bir şeyle karşılaşacağımızı bilseydik. Ki zaten bu bana bir ders oldu. Bir daha da asla asla kimseyi ezmem. Yani <laughs> ben ağzımın payını aldım. <laughs> Yani Anox istek attım kanka bu arada. Hakkını helal et. Özür dilerim.
Dersin ders olsun abi, helal olsun.
Ne zaman özür dilerim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin valla.
Tamam tamam güzel. Tamam problem çözülsün.
Aşkım gördün mü sen yaptın? Adamı yaptığını gördün mü?
Kabul et. Hadi, hadi kabul et.
İsteğimi kabul etmedin.
İstek kabul edemem kardeşim.
İsteğimi kabul et.
Listem dolu kusura bakma. Royce.
Ha.
İçin rahatladı mı Royce?
Ben İçim buz gibi eridi abi, eridi.
Tamam, ben her zaman buradayım.
E şimdi
Abim burada yani. Emoji yapan olursa çek. Hiç sıkıntı yok.
vay be. Bizim böyle bir abimiz olmadı.
Tamam abi.
Bizim böyle bir abimiz olmadı.
Neyse ben çıkıyorum.
Gerçekten de söylüyorum. Hani o kadar o kadar argo konuştum.
Sen bir şey söyleme kardeşim tamam. Ha, he, ne?
Son, son bir şey söyleyeceğim. O kadar argo konuştum. O kadar şey yaptım. Hani sözlerimin arkasındayım yine. Sonuna kadar arkasındayım. Ama sen sen ol. Böyle abilerin varsa abilerinin kıymetini bil. Çünkü benim böyle bir arkadaşım, böyle bir eşim, dostum, abim, kardeşim olmadı. Hakikaten de adamın yüreği sağlammış. Hesabı da sağlammış. Cebi de sağlammış. Yani helal olsun. Adam bizi deldi geçti. Bunları söylemeyi beklemiyordum ama <laughs> yani yedik yani.
Abi hesap
Oturduk götümüzün üstüne.
hesap önemli değil. Hesap olmasa bile severim ben onu. Recep abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Neyse ben çıkıyorum.
Valla
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yani başka da bir şey demiyorum.
valla
Görüşürüz kral.
Eyvallah.
görüşürüz. Görüşürüz kral.
İyi lan çocuğun intikamını aldık. Gençler bu arada beş yüz destansı aldığını diyen arkadaşlar vardı. İlk başta onu söyleyeyim. Benim şu an bin destansım var. Çiftli'de ama çiftli'de. Tekli de şöyle göstereyim gençler ben size.
E, dört yüz dört yüz elli sekiz var. Eee U C'm gelmedi. U C'm geldiği zaman burada şu üçünü alacağım. Şu üçünü. dört yüz altmış bir oluyor. Buradan ikisini alacağım. İşte şuradan bir tane alacağım var. Şunu alacağım. Sonrasında diyeyim şu buradaki iki tanesini ben alacağım. Yani dört yüz yetmişe yakın oluyor. Son otuz tane falan kaldı. Yani bir ay içinde beş yüz destansı çerçevesinde biz de alırız diye düşünüyorum. Ee, video konusunda video bence çok güzel oldu. Ben sizin böyle keyif ala ala izleyeceğinizi düşünüyorum. Seko kardeşim de gelmiş. Bileyim.
Alo.
Kardeşim video kapanışı yapıyorum. Bir istek atma ya. Allah'ını seviyorsan ya. Ya sana da mı emoji yaptılar yani?
Nasıl?
Benim çağıracaksın ne oldu yani?
Ne lan, ne videosu yine?
Kardeşim bir kardeşimize saplamışlar emojide. Küfürümüzü etmişler, onları hallettim.
Ne o, o da seni mi çağırdı?
He, var mı sana emoji yapan, geleyim abin olarak. <laughs>
Yok bu ara emoji yapılırsa söylerim lobilerde falan.
He, tamam.
Hmm. Hadi yapalım kapanışı.
O de o Seko dur kardeşim ben bir ya.
Nasıl?
Ben bir video kapanışı yapayım. Kardeşliklerim tekrardan hepinizin eline sağlık. Cidden adamsınız. Teşekkür ederim beni beş yüz bin abonelere taşıdığınız için. Sizleri çok seviyorum. beş yüz bin olduk ama e, dediğim gibi sözümü de verdim. Sözümü de tutacağım. Instagram'da da görürsünüz. Instagram'dan takip edip S S atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.